Evet arkadaşlar, yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Modern Warfare 3'ü inceleyeceğiz. Bildiğiniz üzere dün akşam Modern Warfare 3 eventi vardı Warzone'un içinde ve event sırasında bir sürü yeni yenilikler geldi, yeni eventler geldi ve ayrıca de oyunun fragmanını gösterdiler son kısımda. Ve şimdi de bir sürü yeni bilgiler doğrulandı. Zombi modu, açık dünya zombi modu tamamen Activision tarafından onaylandı ve bilin bakalım hangi haritada yer alıyor? Verdansk haritasında yer alacak gibi gözüküyor. Evet, bu videoda bir sürü detayları da geçeceğiz zombi modu hakkında. Ama ilk öncelikle Modern Warfare 3'ün fragmanını izleyelim ve fragmanda kaçırdığımız sahneler var mı? Hangi karelerde hangi anlamı gösteriyorlar? Videoyu inceleyelim, sonra yavaş yavaş diğer konulara da geçelim.
We need to roll under the radar to get this done.
Let's make sure they don't see the sunrise.
Captain Price adamdır arkadaşlar. Bunu aksini iddia eden karşımda beni bulur. Tamam.
We need to know if he's working with Moscow.
We're in position.
Let's go to work, Bravo.
We're in position. Bravo 6 going dark.
He knows you're coming.
Copy that.
Ghost'un sesini duydunuz değil mi? Wow.
This is devastation on a global scale.
Para da var, Soap var, bütün ekip burada.
We have two missiles incoming. If you are there, get out. He's killing civilians. Visual on target. We need medevac now.
Aa.
He wants a world war.
No Russian? Uçağa indiriyorlar. Modern Warfare 3. Fiyatı söylemeyeceğim arkadaşlar. Laf edersiniz <laughs> bana diye. Sonunda da Makarov'u görüyoruz.
Pre-order the Vault Edition and get
Yatırım. Evet, şimdi videoda kaçırdığımız sahneleri teker teker izleyelim ve bakalım hangi kısımlarda hangi oyunlara ve hikaye konusunda ne gibi referans sağlıyor veya işte nasıl olacak diye bir tekrardan bakalım.
We need to roll under the radar to get this done.
Evet, burada Ashley Loslow radarın altında, yani bu bölgeye sızmadan önce düşmanların haberi olmadan bu bölgeye sızacaklar. Ama kime saldırı yapıyorlar şimdilik bilmiyoruz. Gördüğünüz üzere denizaltı var.
Best make sure they don't see the sunrise.
Ve bu denizaltı tamamen Modern Warfare 2'ye referans yapıyor. Evet, bu Gulag bölgesi de tamamen Price'ı kurtardıkları bir Gulag bölgesiydi Modern Warfare 2 OG serisinde.
Need to know if he's working with Moscow.
Evet, Ashley Loslow burada diyor ki Moskova ile çalışmadıklarına emin olmalıyız. Muhtemelen Makarov'un peşine gidiyoruz bu görevde. Çünkü farklı bir fragmanda hatırladıysanız Makarov hapishane Gulag bölgesinden geçiyordu. Bu da bir easter egg olabilir.
It's gonna work, Bravo.
Evet, burada karakterler yukarı çıkıyor.
He knows you're coming.
Evet, bu bölgede bayağı manidar bir görevin parçası. Bildiğiniz üzere aynı zamanda Captain Price'ı kurtarmadan önce bu tarz bir çember alanına giriyoruz ve bu çember alanında işte silahlar, shield'lı düşmanlar ve bayağı güzel kareler var. Burada da zaten bayağı güzel sahneler yapacaklarına inanıyorum. Burada da güzel yapmışlar. Tamamen bu fragman Modern Warfare 2'ye referans yaptıklarına eminim yani, çünkü tıpatıp aynısı.
Copy that.
Evet, Ashley bir şey diyordu arkada. Dur bakalım ne diyor?
He knows you're coming.
Evet, geldiğini biliyor diyor. Acaba kim? Shepard mı yoksa Makarov mu? Shepard olması imkansız çünkü Shepard bir terörist değil. Ama Makarov kendisi bir terörist, böyle bir alanda tutuluyor. Ama bizim geldiğimizi nereden biliyor? Biri bizi ihbar etmiş olabilir. Evet, burada da güzel sahneler yer alıyor. Siviller diyorum, tutsaklar rehin alınmış. Evet, su altında sahneler.
This is devastation on a global scale.
Evet, global bir çöküş yaşanıyor.
We have two missiles incoming if you are there.
Evet, iki tane balistik füze havaya doğru, gökyüzüne doğru gidiyor. Acaba nereye vuracak? Washington'a vuracak, Londra'ya mı vuracak? Bir yere vuracak ama.
Get out.
<laughs> Evet. Bu sahneyi hatırladıysanız burası arkadaşlar Verdansk Stadyumu. Biraz iyi bakarsanız direkt hatırlarsınız.
Kill civilians.
Evet, burada tamamen Verdansk'a referans yapıyorlar. Evet, burada da Captain Price yere düşüyor. Yaralanıyor mu, ölüyor mu? Adam vallahi gerçekten üzülmeye başladım arkadaşlar. Umarım hiçbir şey olmaz. Bir F alabilir miyim chat'e? Umarım bir şey olmaz Captain Price'a.
He wants a world war.
Evet, Londra. Arkadadan bir ses, Dünya Savaşı başlatmak mı istiyorsun diyor. Burada da klasik No Russian. İlginç bir sahne. Evet, sonda da Makarov'u görüyoruz. Yeni kötü karakter. Evet, diğer haberlere geçelim. Bunlar tamamen <clears throat> doğrulanmış bilgiler. Evet, Call of Duty Zombie onaylandı. Hatta buradan Twitter'ını göstereyim. Modern Warfare 3 zombi oynanış ayrıntıları sızdı. Zombi tarihinin en büyük haritasına yeni açık dünya deneyimi olacak. Kadro başına 6 oyuncuya kadar, bir maçta 24 oyuncuya kadar çıkarma tabanlı hayatta kalma deneyimi olacak. Extraction Based Survival Experience diyor. Yani burada muhtemelen DMZ modunu zombi moduna harmanlayacak bir yeni bir deneyim sağlayacaklar bize ve kadro başına 6 diyor burada. Acaba normal 3 kişiyle aynı DMZ modundaki gibi 3 kişiyle oyuna gidip de sonra 6 kişilik platoon takım mı olacağız, yoksa direkt 6 kişiyle mi maça gireceğiz? Buradan tam ne dediğini anlayamadım ama resimlerde gördüğünüz üzere bu resim bayağı tanıdık gelecek. Burada Nemesis diye bir zombi düşman olacakmış arkadaşlar. Ve etrafta gördüğünüz üzere biraz hatırlayabilirsiniz. Burası Verdansk haritasına çok benziyor. Özellikle şu Burger Town ve sağdaki apartmanlar gerçekten bak özellikle şuradaki kule, itfaiye kulesi tamamen Verdansk haritasına benziyor. Muhtemelen bu haritayla ilgili yeni bir zombi hikayesi getirecekler. Bakalım, çok heyecanlıyız, nasıl olacak? Önümüzdeki günlerde daha detaylı videolar sizlere paylaşmaya devam edeceğiz. İçerikleri seviyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Call of Duty hakkında bir sürü haberleri paylaşıyoruz. Zaten de Twitch kanalımızda Call of Duty, Warzone, farklı oyunlar da oynuyoruz. İsterseniz bizlerle birlikte oynamak istiyorsanız kanalımıza veya chat'e selam verebilirsiniz. Ayrıca Discord sunucumuzda birbirinden farklı insanlarla oyun oynayabilir. Chat kısmında da genel sohbetlerimize katılabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.